Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomda sizlere ihtiyaç sahibi vatandaşlarımız için yapmış olduğu yardım başvuruları reddolursa tekrar nasıl başvuru yapabilir? Bunun bilgisini paylaşacağım arkadaşlar. Bana gelen mesajların çoğunda ihtiyaç sahibiyim, asgari ücrete geçim sağlıyorum ve yapmış olduğum yardım başvuruları kabul edilmiyor şeklinde. Ben de bu yüzden arkadaşlar böyle bir video çekme gereği bulundum. Eğer ihtiyaç sahibi iseniz ve muhtaçlık durumunda iseniz ve yapmış olduğunuz bütün yardım başvuruları red oluyorsa itiraz etme hakkınız var arkadaşlar. Peki nasıl ve nereye itiraz edebilirsiniz? Birinci olarak arkadaşlar E-Devlet sayfası üzerinden CİMER yani Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne istek, şikayet olarak tekrar başvuru yapabilirsiniz. Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne arkadaşlar E-Devlet uygulamanız yoksa ve nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız da 150 hattını arayarak da başvuru yapabilirsiniz. Bunun haricinde yine E-Devlet sayfası üzerinden Açık Kapı sayfasından Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na yardım başvurunuz olduğu halde çıkmadığı halde bu şekilde bir dilekçe hazırlayıp gönderebilirsiniz. Üçüncü olarak da arkadaşlar bulunduğunuz ilçedeki Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na yapmış olduğunuz başvurular eğer red olunuyorsa ikinci defa gittiğinizde dilekçe sebebinize ihtiyaç sahibiyim, durumum yok şeklinde veya durumunuzu anlatan bir yazı yazdığınızda devamlı red olunuyor. Durumumun detaylı bir şekilde incelenmesini istiyorum diye dipnot bırakabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar durumunuz daha net ve ayrıntılı bir şekilde incelemeye girer. Bu şekilde yaparsanız eğer çıkma olasılığı da yüksek arkadaşlar. 1000 TL için de geçerli bu. CİMER sayfasına girdiğinizde eğer daha önce yapmış olduğunuz bir başvuru varsa ve yapmış olduğunuz başvuru çıkmamışsa bunu CİMER sayfasına girerek şikayet bölümünü tıklayıp bunu da belirtebilirsiniz. Bu yüzden arkadaşlar daha ayrıntılı incelemeye gireceği için çıkma olasılığı az önce dediğim gibi yüksek olacaktır.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomda ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza yapılmayan yardımlar hakkında itiraz etme hakkınızın olduğunu ve nereye nasıl yapacağınızı anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.